Derincim, Derincim aşkım. Bu ne anneciğim bu? Sen ne yapıyorsun bize?
Kahve.
Kahve yapıyorsun. Peki ben sana ne vereceğim şimdi, söyler misin?
Kaşık.
Kaşık, bekle sırayla. Al bakalım sana kahve kaşığı. Başka ne vereceğim anneciğim?
Bir tane bardak.
Bardak. Onun ismi ne oluyordu? Bardak değil de neydi o kahve içtiğimiz şeyin ismi neydi? Kahve?
Sing.
Fincanı. Çak. Söyle bakayım, kahve fincanı de. Peki bir tane mi vereceğim, iki tane mi?
Tane. Bir tane.
İki tane ama bana ve babaya yapıyorsun değil mi?
Hı.
İki tane. Sen orada sıkı dur, düşme. Ben sana hemen kahve fincanı getireceğim. Evet, başka ne vereceğim?
Başka bu.
O ne?
Bu bir tane.
Kahve
Tane.
makinesi.
Kahve.
Haydi bakalım, bunu da verdim. Başka ne vereceğim?
Su.
Su vereceğim tabii. Evet. Söyle bakalım şimdi. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi suyun içine döküyoruz.
Kaç tane dökeceğiz içine? Sudan.
3 tane.
3 mü 2 mi?
3 ise.
Nasıl 3 2? Bu benim için.
1,
1,
2,
2. Tamam değil mi? Bu kadar. Babaya ve bana. Peki şimdi ne dökeceksin içine? Ne onun ismi?
Tane.
Kahve. Tutalım böyle. Kaç tane? 2 tane değil mi? Bir. Çok koyduk bunu, biraz az koyalım. Evet. 2. Harika. Şimdi bununla ne yapacaksın?
Karıştıracağım.
Karıştırırken tutuyorsun. Harikasın. Süper. Şimdi kaşığı çıkar anneciğim. Onu lavabonun içine koyalım. Tamam. Şimdi kalk. Ne yapacaksın bunu? Evet. Makinenin içerisine koyacağız. Hadi bakalım ben. Kaldır kaldır. Birazcık daha kaldır. Tamam. Aferin sana. Bravo. Ne koyuyorduk anneciğim? Su mu koyuyorduk, değil mi? Buradan bardak vereyim ben sana.
Anneciğim. Ma, anne, ma diyeyim. Oradan. Ben su hocam.
O tepsiye sığmayabilir. Onu ayrı götürelim. Buraya koy. Buraya koy. Dolduralım sularımızı. Böyle.
Evet, sonra hazır. Daire hazır. Ay, hazır. Ama öyle daire acı olsun. Sonra şeye dökeceğim.
Ne bekliyorsun şimdi sen?
Kahve.
Kahvenin pişmesini bekliyorsun, değil mi?
Aha. Anne 3 dakika daha da olacak.
3 dakika sonra olacak, evet.
Anneciğim ama ben çok ilerideyim da. Asla yiyeceğim.
Yoruldun mu? Arkadaşlarınla konuşmak istemez misin? Hadi konuş.
Anneciğim.
Efendim?
Anneciğim. Anne ara çok güzel değil mi?
Hava çok güzel, evet.
Aa, soğuk diyor.
Soğuk mu?
Azıcık mama soğuk diyor.
Azıcık sana soğuk geliyor, öyle mi?
Bak, güzel mama soğuk diyor.
Birazcık serin, evet. Ama yine de güzel hava.
Ana, herhalde uzakta.
Ah, kahve öttü. Neyi nasıl olur ki?
Kahve.
Kahve hemen oldu, değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Beraber dolduralım, tut.
Çok sıcak mı? Oy,
Döktük ama. Yavaş. Köpüklü olmuş kahvemiz, değil mi?
Hı hı.
Çok güzel olmuş. Afiyet olsun mu bize? Ellerine sağlık. Anneciğim, buraları sileceğiz ama. Anlaştık mı?
Silecek.
Evet. Şöyle buraları batırdık. Evet, böyle kahvemizi götüremeyiz babaya, misafirlerimize.
Durdu. Orada ama götüreceğim değil mi anne?
Evet, sen götüreceksin. Hadi bakalım. İn aşağıya. Bay bay de arkadaşlara.
Baba arkadaşlar. Dile dile dürüstek.
Bay bay.
Bye bye.
Teşekkür ederiz Derinciğim. Ellerine sağlık. Çok teşekkürler. Harikasın kızım. Aferin sana.
Rica ederim anneciğim.